Merhaba. iki bin yirmi iki geldi be. Kaldı on günümüz mü neymiş? Şimdi size ne yapacağız? Abartmıyorum. Gerçekten abartmıyorum. Sus kız. Her gün neredeyse yiyoruz bunu. Vazgeçemedik. Ben zaten hamur işlerine aşık bir insan olarak e, anılama da hmm, hmm, <laughs> Anıl'ıma da alıştırdım. E, börek yapacağız. E, annemlerin bir kısmı Balıkesirli. Yani bir kısmı derken ben Bursalı ve Balıkesir karışımı, aynı zamanda Selanik göçmeni ve Bulgar göçmeni karışımı bir vatandaş olarak e, Balıkesir yöresindeki birçok insan uzatarak söylüyor. Börek, lise falan. Ve ben yıllarca buna alıştığım için kimseye açıklayamadım. İstemeden söylüyorum. Yani çocukluğumdan beri herkes böyle dediği için alıştım. O yüzden börek yapacağız. Tamam mı? Hazırsanız başlıyoruz be. Rujumu sürdüm. Yeni yıl konseptine hazırım. Hoş geldin iki bin yirmi iki. iki bin yirmi ikiye geçmeden önce son kez göbüşlerimizi doyuracağız. Hazır mısınız? Tepsi böreği. Hem de bol malzemeli ve peynirli. Malzemelerimizi göstermeye başlayabiliriz. Şimdi öncelikle burada e, tereyağımız var. E, onu birazcık fırında ısıttım ben ve buraya hazırladım. E, buraya sos malzemeleri gelecek ekstra olarak. Burada kaşar peynirimiz var. Ya siz ezine peyniri de yapabilirsiniz ama ben kaşar peynirini ve lor peynirini daha hafif buluyorum. Ve böyle e, kaşar içinde eridiği için çok güzel oluyor bence. E, tel peynirimiz var. Bugün bunu ekstra olarak koyacağım. Biraz coştum. YouTube'a özel. E, lor peynirimiz var. Bir adet yumurta koyacağız içine. Zeytinyağı ve de bugüne özelliğine badem sütlü yapacağız. Normalde sütle yapılıyor. Yani normal sütle, laktozsuz ya da günlük sütle yapıyoruz. Fakat bugün badem sütüyle yapacağız ve inanıyorum ki daha güzel olacak ve daha da sağlıklı olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ilk olarak zeminimizi hazırlıyoruz. Bu el açması, ben açmadım, <laughs> aldım hazır. Ama güzel bir yerden alıyoruz. Şimdi bunu serdim. Biraz üstünü tam kapatıyoruz. Zaten Çiğ köfte tarifimi yapan var mı gençler? Size bir şey söyleyeyim. Gerçekten yiyebileceğiniz en iyi çiğ köfte. Bu kadar da iddialıyım ve çok netim bu konuda. Şimdi malzemelerimizi karıştıracağız. İlk önce sütümüzü tereyağına koyacağız. Zaten bitti. Sonrasında bir adet yumurtayı kafamızda kıracağız. Ay! Evet. Şimdi yumurta karışsın diye karıştırıyorum. Zeytinyağımızı da ekliyoruz. Bu sosu güzelce yedireceğiz. Bu e, şöyle pütür pütür görünenler tereyağı. Şimdi altına uf, peynirimizi atacağız. Lorumuzu üstüne koyduk. Ya bir şey söyleyeceğim. İtiraf edin aşağı. Çiğ hamur seven kimler? Koparıp koparıp yemiyor musunuz arkadaşlar arada? Evet. Üstünü kapattık. Şimdi yine sosumuzla üstüne kaşar peynirlerimiz geliyor. Bunlar zaten eriyecek. O yüzden hiç rendeyle uğraşmanıza gerek yok. Evet, kaşarlarımızı koyduk. Şimdi bugün YouTube'a özel denemem. Tel peyniri attık. Son kez tel peynirlerin üstüne de lorumuzu da attık. Uf, çok güzel olacak. İnanın bana. Hemen deneyin. beş dakika sürüyor zaten. Sadece malzemeleri alacaksınız, birleştireceksiniz. Fırına atacaksınız. beş dakika sonra, on dakika maksimum hazır. Son kez üstüne. Abi hamura aşığım ya, kokusuna bak. Son kez üstüne iyice sosu yedireceğiz. Ve sonra yüz elli derecede önceden açılan fırınımıza atacağız. <laughs> Böreğimiz hazır.
Mutlu muyuz? Mutluyuz. Başarılı mıyız? Başarılıyız. Göbüşümüz doyacak mı? Birazdan.